Merhabalar. Şimdi sizlerle eLogo İ S G'de tehlikeli atıkları inceleyeceğiz. Bunun için uygulama menüsünden Çevre Yönetimi ana modülüne, bu modülden de tehlikeli atıklara tıklayalım. Tehlikeli atık listeleme ekranı karşımızda. Yeni bir tehlikeli atık kaydı eklemek için ekranda yer alan ekle butonuna tıklayalım. Tehlikeli atık ekleme ekranında kod ve ad alanlarının zorunlu olduğunu görüyoruz. Öyleyse ilgili tehlikeli atığa ait kodumuzu ekleyerek işlemimize başlayalım. Tehlikeli atığın adını girelim. Kalan alanları doldurmak opsiyonel olduğu için sizler kendi istek ve ihtiyaçlarınız doğrultusunda doldurabilirsiniz. O zaman biz de atık kategorisini ekleyelim. Eğer ilgili atık geri dönüşüme sahipse geri dönüşüm yanında yer alan kutucuğu doldurabilirsiniz. Bertaraf metodunu seçelim. Anonim olduğunu da belirtelim. Tamam dedikten sonra kaydet butonuna basabiliriz. Yeni bir tehlikeli atık kaydı eklemesini yaptık ve şu anda tehlikeli atık düzenleme ekranı altındayız. Bu ekrandan istediğiniz bilgiler üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Örneğin ilgili atığın atık kategorisini değiştirelim ve kaydet butonuna basalım. Yaptığımız değişikliklerin başarıyla kaydedildiğini görüyoruz. Böylece eLogo İ S G'de tehlikeli atıkları incelemiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.